Merhaba. Bugün size veri doğrulama ile ilgili bütün detayları göstereceğim. Veri doğrulamada yapabileceğimiz bütün çalışmaları bu videomuzun sonunda öğrenip kendi verilerinizin üzerinde de sizler uygulama yapabilir hale geleceksiniz. Şimdi bir isim, soyisim, üretim adedi, işe başlama tarihi gibi verilerimizin olduğu bir listemiz olsun ve biz buradan ana sayfamıza buraya veri girişi yapacak şekilde bazı özellikler getirelim. Bunu nasıl yapacağız? Arka taraftaki listeden de getirebiliriz. Manuel olarak da buraya bir liste yazabiliriz. Bunları hepsini göstereceğim. Nasıl yapıyoruz? Veri sekmesine tıklıyoruz. Bakın veri sekmesinin içerisinde veri araçlarının içinde veri doğrulama diye bir seçeneğimiz var. Buna tıkladıktan sonra açılan veri doğrulama iletişim kutusundan bütün detayları beraberce gerçekleştireceğiz. Neler yapacağız? Buraya isim soyisim gireceğiz. Listeleyeceğiz. Üretim adetlerini belli bir adedin altına ya da üstüne girişi yasaklayacağız. Sadece belli bir adet girişini göstereceğiz. İşte giriş iletisi, hata uyarısı nasıl oluşturulur hücre içerisinde, bunları detaylıca sizlere göstereceğiz. Şimdi isim soyad kısmına geliyorum. İlgili hücreye geldikten sonra veri doğrulamayı açıyorum ve bakın izin verilen diye ayarlar sekmesinde izin verilen diye bir alanımız var. Buraya geliyorum. Herhangi bir değer değil. Bakın burada herhangi bir değer, tüm sayı, ondalık sayı, liste, tarih, saat, metin uzunluğu ve özel diye seçeneklerim var. Ben buradaki isimleri listelemek istediğim için liste seçeneğini seçiyorum. Liste seçeneğimi seçtikten sonra kaynak kısmına geliyorum ve manuel olarak bakın Mirza Çolak, Mirza Çolak, Oğuzhan Çolak, noktalı virgül, Ebrar Çolak yazıyorum ve tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi artık verilerim, oraya yazmış olduğum verilerim burada listelenebilir şekilde karşıma gelmekte. Ben bu veri doğrulama listesini nasıl silerim? Bakın yine veri sekmesinin altındaki veri doğrulamaya geliyorum ve altta tümünü sil diye bir seçeneğim var. Tamam dediğimde ilgili verilerimin tamamı silinmiş oluyor. Şimdi hücrenin içerisindeki veriyi de silelim. Şimdi hücrenin içerisindeyken veri doğrulamaya geliyorum ve yine liste seçeneğimi seçiyorum.
Kaynak kısmına gelerek bakın veri sayfasındaki buradaki isimleri seçiyorum ve tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi ilgili isimler buraya kolayca listelenmiş oldular. Buradan seçerek veri sayfasındaki bu verilerimin isimlerini kolayca buraya gerçekleştirmiş oldum. Listelenebilir halde getirmiş oldum. Ben buraya herhangi bir veri eklediğimde, bakın ben buraya Oğuzhan ÇOLAK eklediğimde, sona eklediğimde gördüğünüz gibi ilgili veriler gelmedi. Bunu yapmanın, bunu düzeltmenin birkaç farklı yolu var. Bakın ben burada bir hücre ekle deyip, sağ tıklayıp hücre ekle deyip buradaki Oğuzhan Çolak'ı bu araya taşırsam eğer, gördüğünüz gibi çalışma sayfama geri dönüyorum ve listeye geliyorum. Oğuzhan ÇOLAK artık benim listemde mevcut. Araya veri eklemenin bir diğer yolu da sondaki bu Oğuzhan ÇOLAK verimi Shift ile birlikte tutarak arada herhangi bir alana çekmek. Bakın geliyorum tekrar listeme. Gördüğünüz gibi listemde Oğuzhan ÇOLAK ilgili alanda listelenmiş şekilde karşıma geldi. Bu şekilde de verilerinizi satır eklemeden araya çekerek ekleyebilirsiniz. Verilerimi isim soyad kısmına getirmenin bir diğer yolu da buradaki verilerimi tablo formatına çevirmek. Bakın verilerimi seçiyorum. Ekle sekmesinden tabloyu seçiyorum ve tablo oluştur iletişim kutusu açıldıktan sonra tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi artık verilerim bir tablo formatı haline getirmiş oldum. Tablo formatına çevirme ile ilgili detayları görebileceğiniz videoma sağ üst köşedeki kartlardan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi verilerimi tablo formatına çevirdikten sonra bakın tablomun üzerindeki bir hücreye tıkladığımda tablo tasarımı diye bir alan çıkıyor. Buradan tablo adımı isimler olacak şekilde ayarlıyorum ve enter'a basıyorum. Artık benim bu tablomun adı isimler tablosu. Şimdi ben buraya gelip eşittir diyorum. Bakın sadece tablomdaki verilerimi seçiyorum ve gördüğünüz gibi isimler ve isim soyad diye bir alan açıldı. Bunu buradan kopyalıyorum Ctrl C ile ve Escape'e basıyorum şu anda. Benim hafızama panoya kopyalamış oldu bu veriyi. Çalışma sayfama geliyorum. İsim soyad kısmında veri sekmesine tıklıyorum. İlgili hücrenin üzerindeyken veri doğrulamaya tıklıyorum ve buradan tekrar liste formatını açıyorum ve kaynak kısmına kopyaladığım o alanı CTRL artı V ile yapıştırıyorum ve tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi bana Bir sorun olduğunu söyledi. Evet, normalde bu şekilde yapamayız. Size bunu göstermek için söyledim. Burada biz bunları listelemek için dolaylı formülünü kullanıyoruz arkadaşlar. Tamam diyorum. Bakın ilgili hücrelerim seçiliyken en başa eşittirden sonraki alana geliyorum ve buraya bakın dolaylı formülünü yazıyorum. Parantez açıyorum ve tırnak işareti içerisinde, burası önemli çünkü buradaki isimleri, karakterleri, kelime karakterleri olduğundan, yani harf olduğundan Excel'de hücre içerisinde verileri biz daima tırnak işareti içerisinde gösteriyoruz. Sayısal verilerin haricindeki verileri tırnak işareti içerisine aldım ve parantezi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi sonra tamama basıyorum. Artık benim verilerim burada, isimlerim burada listelenebilir şekilde geldi. Gördüğünüz gibi ben buradan listeleyerek ilgili alanı seçebiliyorum. Şimdi ben buraya gelip örneğin Doğuş Rasat'tan sonra Enter'a basıyorum. Buraya da Mirza Çolak yazacağım. Bakın Mirza Çolak yazıp Enter'a basıyorum. Artık Mirza Çolak da tablo formatımın içerisine girdiği için çalışma kısmına geliyorum ve bakın en alt kısımda Mirza Çolak'ı eklemiş olduk. Bakın geliyorum boş hücreye, en alt boş hücreye. Buraya da Ebrar Çolak yazalım. Enter'a basalım. Gördüğünüz gibi Ebrar Çolak da aynı şekilde listeye girmiş oldu ve buradan gelip ben listeye baktığımda otomatik olarak listem gelmiş oldu. Şimdi aynı şekilde veri doğrulamaya tıkladığımda bakın giriş iletisi sekmesi ve hata uyarısı sekmesi de var. Giriş iletisi sekmesine dikkat, buraya istediğimi yazabilirim. Bakın dikkat diyorum. Giriş iletisi kısmına çalışanlarınızın isimlerini buradan seçiniz diyorum. Nokta koyuyorum. Tamam'a basıyorum. Bakın ilgili hücrenin içerisine geldiğimde bana dikkat çalışanların isimlerini buradan seçiniz diye bir uyarı verdi. Gördüğünüz gibi buradan seçerek çalışanlarımın ismini buraya koyabilirim. Yani seçebilirim. Şimdi üretim adedi. Örneğin belli bir adetten düşük üretiminiz yoksa, 100 adetten düşük üretiminiz yoksa buraya sadece 100'ün üzerinde veri girişini, yani 100 ile 1000 arasında veri girişini ya da 100'ün üzerinde sadece veri girişini sağlayabiliriz. Bunu nasıl yapıyoruz? Yine veri doğrulama sekmesinden veri doğrulamaya tıklıyorum. Bakın buraya dikkat, giriş iletisi kısmına da bu hücreye Minimum ya da min yazalım. Minimum 100 adet olacak şekilde veri girişi yapınız diyorum. Tamam'a basıyorum. Artık bakın gördüğünüz gibi bu hücreye minimum 100 adet olacak şekilde veri girişi yapınız uyarısını bana verdi. Şimdi tekrar veri doğrulamaya tıklıyorum. Bu sefer ayarlar kısmından herhangi bir değer, tüm sayı, ondalık sayı, liste, tarih, saat, metin uzunluğu veya özel karakter seçeneklerinden ben tüm sayıyı seçiyorum. Bakın arasında diyor, arasında değil, eşit, eşit değil, büyük, küçük, büyük ya da eşit, küçük ya da eşit. Bunlardan herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Benim buradaki örneğimde ben burada büyüğü seçiyorum. Bakın en az kaç gireyim diyor. En az 100 gir diyorum. Tamam diyorum. Ve bakın burada ben 100 girip Enter'a bastığımda bana hata verdi. Ne dedi? Değer bu hücre için tanımlanmış veri doğrulama kısıtlamalarıyla eşleşmiyor dedi. Tamam diyorum. 101 yazıyorum. Gördüğünüz gibi ilgili verimi yazmaya bana izin verdi. Aynı şekilde ben bu uyarı kısmına bakın veri doğrulamaya tıklıyorum. Giriş iletisi tamam. Hata uyarısında da düzeltme yazısı yazmak istiyorum. Nasıl yazacağım? Bakın buraya da dikkat yazalım. Hata iletisi minimum 99 100'den aşağıya, 100'den aşağıda sayı girmeyiniz yazıyorum ve tamama tıklıyorum. Bakın 100 giriyorum. Pardon, 100 giriyorum. 100'den aşağı sayı girmeyiniz diye beni uyardı. Gördüğünüz gibi ikili uyarı da burada koyabiliyorum. Ben istediğim şekilde bunu gerçekleştirebiliyorum. Bakın 101 giriyorum. Gördüğünüz gibi girdi. Size işe başlama tarihini bugünden önce olmayacak şekilde nasıl giriş yapacağız onu göstereceğim. Veri doğrulamaya tıklıyorum. Bakın ayarlar kısmına bu sefer tarih olacak şekilde ilgili seçimimi yapıyorum. Arasında bir tarih de yazabiliriz. Yani 1 Ocak 2020 1 Haziran 2020 arasında bir tarih giriniz de yazabiliriz. Ama biz şöyle yapacağız. Bakın büyüktür. Başlangıç tarihine eşittir bugün yazacağız arkadaşlar. Parantezi açıp tekrar parantezi kapatacağız ve Enter yazacağız. Girmeye çalışsam ben, yani daha önceki bir tarih, bakın 01 01 2020 girmeye çalıştığımda bana hata verdi. Fakat ben 01 06 2020 girdiğimde gerekli uyarıyı verdi. Bakın eşittir bugün deyip parantezi kapatıp artı 1 yazarsam ve enter'a basarsam gördüğünüz gibi yarının tarihini bana verdi. Yani belli bir tarih aralığındaki veri girişini de buradan ayarlayabiliyoruz. Veri doğrulama kısmına geliyorum. Hata uyarısı kısmına başlar dikkat. Bakın büyük harflerle oldu. Dikkat, hata iletisi kısmına bugünden sonraki bir tarihi giriniz diyorum ve tamama basıyorum. Gördüğünüz gibi burada gerekli işlemleri gerçekleştirecek veri doğrulama uygulamasını yaptı. Aynı şekilde veri doğrulama alanına gelip, bakın bu hücreyi seçiyorum. Veri doğrulama alanına gelip buradan metin uzunluğu diye bir seçeneğim var. Onu seçiyorum. Arasında deyip en az 5, en fazla 10 karakter olacak şekilde veri doğrulamayı ayarlayabilirim. Tamam'a tıklıyorum. Ben buraya gelip örneğin Oğuz yazdığımda kabul etmeyecek. Yeniden dene diyorum. Bu sefer Oğuzhan yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi kabul etti. Yani hücre içerisindeki verinin 5 karakterle 10 karakter arasında olduğunu garanti altına alacak veri doğrulamayı gerçekleştiriyorum. Aynı şekilde buraya gelip hata uyarısı kısmına yine dikkat, hata iletisine de bu hücreye 5 ile 10 karakter arası veri girişi yapabilirsiniz diyorum. Ve tamama basıyorum gördüğünüz gibi. Buraya gelip Mirza yazdığımda kabul edecek. Ama Oğuz yazdığımda 4 rakamlı, yani 4 karakterli olduğu için kabul etmeyecek arkadaşlar. Bu şekilde sizler de kendi verilerinizde ilgili veri doğrulama ayarlarını kullanabilirsiniz. Veri doğrulamada ayarlar, bakın buradan seçerek bir liste yapabilirsiniz. Bir tarih aralığı seçebilirsiniz. Ya da herhangi bir değer deyip herhangi bir değeri listeleyebilirsiniz. Ya da metin uzunluğunu seçebilirsiniz. Ya da belli bir saat aralığını seçebilirsiniz. Başlangıç saati ve bitiş saati olacak şekilde. Ya da aynı şekilde özel deyip buraya kendiniz bir formül girişi yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de kendi verilerinizde bu detayları kullanabilirsiniz.